Yöneticilerle elemanları arasında her zaman bir sınır olmalı. O sınırı bir defa aşan personel daha sonrasında yöneticiyi avucunun içine almak için aştığı sınırın daha da genişletmek isteyecektir. Bu nedenle evet, bir yakın ilişki içerisinde olmak gerekiyor ancak her zaman o sınırı koymak durumundasınız. Diyelim ki ekibinizdeki personeliniz sınırı bir defa ihlal etti ama bundan sonrasını devam etmek istiyor. Yani o sınır ihlallerine devam etmek istiyor. Orada ona küçük farkındalık yaratıcı, sınırını bildirecek bir cümle kurmanız ve bunu fark edip, algılayıp içselleştirmesini önemsemelisiniz. Sınırını koruyamayan personel bilin ki sizi avucunun içine almaya çalışıp size her istediğini yaptırmaya çalışacak. Şirket veya kurum içerisindeki olan biteni size aktarıp sizin gereksiz yere zamanınızı alacaktır. Bunun dışında olmamış şeyleri olmuş gibi gösterip, çünkü siz ona artık inanıyorsunuz, size sınırınızı, bariyerinizi aştı. Yalanlarla diğer personeli karalayıp kendi istediği personeli o mevkiye getirmek için de uğraşacaktır. Bu anlamda yöneticilik sadece koltukta oturup emir vermek değil, diğer tüm insanların kapasitelerini anlayabilmektir. Bunun için her zaman yönetici öncelikle gözlemci olmalı ve bir personelin ne istediğini veya hangi yeteneklere sahip olduğunu sadece CV'si dışında fark edebilmek için koçvari becerilerini geliştirmesi lazım. Koçvari liderlik bu anlamda oldukça önemli çünkü çalışanlarınızın CV'de yazdıklarından daha çok yaptıkları onu bir yerlere getirecek. Şirket için iyi mi, kötü mü, yararlı mı, yararsız mı ya da olduğu konumdan başka bir konuma getirip daha iyi performans sergiletmek mi? Bunu belirlemek yöneticinin koçvari liderlik becerisiyle anlam kazanır.